Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir E T B açılışıyla beraberiz. Bugün elimizde Paldea Evolved setinin E T B'si Elite Trainer Box'ı var. Ee, kendisi şahsi olarak benim favori setlerimden bir tanesidir. Çok güzel kartlar var içerisinde. Ee, özellikle Illustration Rare ve Special Illustration Rare'ler gerçekten çok güzel. Hani fiyatının ötesinde tasarımları ciddi anlamda çok güzel. Ee, o yüzden bu E T B'yi bulduğum zaman kaçırmak istemedim ve hemen aldım. Yine Türkiye şartlarında aslında uygun sayılabilecek bir fiyata aldım. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Hemen açılışımızı yapalım ve, e, umalım ki daha önceki, bundan bir önceki videoda ve ondan da bir önceki videoda olduğu gibi elimiz boş dönmeyelim. Ee, yani güzel kartlar çıkacağını umut ediyorum. En azından Sword and Shield setinde olduğu kadar kötü bir hit rare çıkmaz. Ee, hit, e, oranı daha doğrusu pardon çıkmaz. Ee, Scarlet Violet'ın daha fazla hit vereceğini düşünüyorum. Evet, şöyle hemen açıyoruz. Yine her E T B'de olduğu gibi bir Player's Guide'ımız var. Ee, kullanıcı rehberi. Bunun içerisinde yine kartlarımızın tasarımlarını görebiliyoruz. Şu şekilde parlamasını da engellemeye çalışayım. Ee, dediğim gibi çok güzel kartlar var. Ee, benim özellikle chase kart diyebileceğimiz zaten, e, bilenler bilecektir. Magikarp var. Herhalde bu setin en zirvedeki chase kartı odur. Hemen bulup göstereyim. İşte şu. Net bir şekilde görünüyordur diye umut ediyorum. Bunun dışında birkaç kart daha var. Yani tasarımları çok güzel olan yine Raichu kartı. Çok iyi. Ee, Tyranitar var. Yine bunlar Illustration Rare olarak geçen kartlar. Bu üçü de Illustration Rare. Onun dışında bir Iono var. Iono kartı Special Illustration Rare olarak geçiyor. O da burada. Bir de tabii ki Chi-Yu E X'imiz var. İşte bu da Special Illustration Rare. Yani aşağı yukarı şurada bir beş tane kart saymışımdır. Bu beş kart içerisinden bir tanesi çıkarsa, e, bu E T B'nin, e, E T B'ye verdiğim paraya değdi diye sayacağım. Hemen şunu kenara koyalım. Ve açılışımıza da başlayalım arkadaşlar hemen. Yine her E T B'de olduğu gibi altmış beş, e, kart, bu kırk beşti galiba. kırk beş tane enerji kartı bir paket şeklinde. altmış beş tane şöyle gördüğünüz Paldea bölgesinin starterları olan, e, Pokemon'ların tasarımının olduğu altmış beş tane sleeve, e, bir kod kartımız kullanmak isteyenler için.
Şurada dividerlarımız var yine. Sleeve'lerdeki tasarımın aynısı üzerinde. Yine e, damage coinlerimiz, hasar coinlerimiz var. Ve tabii ki her pakette olduğu gibi yine zarlarımız var. Burada farklı olarak işte promo kartımız var. Bu promo kartlar, e, yanlış bilmiyorsam, şimdi tam şeyde bilgi vermek istemiyorum, yanlış bilgi vermek istemiyorum. E, Scarlet Violet serisiyle başladı. Bundan bir önceki seri olan e, Sword and Shield'da promo kartlar çıkmıyordu. Bundan önceki çektiğimiz iki videoda da bir e, Sword and Shield Base, bir de Darkness Ablaze serilerinin E T B'lerini açmıştık. Onlarda hatırlarsınız herhangi bir promo çıkmamıştı. yüz elli bir setinde bir promo vardı Snorlax. Bir de şu an elimde gördüğünüz benim gerçekten favori promolarımdan bir tanesi Pikachu e, promosu. Bu setten çıkıyor. Ben bütün promolarımı sealed olarak saklıyorum. Bunu da bu şekilde saklayacağım. Şöyle kenara koyuyorum. Ve tabii ki Paldea Evolved setine ait bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane pack'imiz var. Ee, yine hatırlayacaksınızdır. Sword and Shield'ın E T B'lerinde sekiz pack çıkıyordu ve promo olmuyordu. Ee, Scarlet and Violet setinde de dokuz pack artı bir promo çıkıyor. E, haliyle bir pack fazlamız ve bir promo fazlamız olduğu için e, bence yani Scarlet Violet setine verilen para e, daha ne derler harcanabilir paradır. E, ben açıkçası bir önceki videoda da söylemiştim. Sword and Shield'a ait iki E T B aldığım için ve onlardan hit rate'i çok düşük olduğundan dolayı çok pişman olmuştum o paraları verdiğime. Ama bunları sizinle paylaşmak yine de her zaman eğlenceli tabii ki. Şimdi hemen videolarımızın içerisindeki en önemli bölüm olan paket açılışına geliyoruz. Hadi bakalım birinci paketimizden çıkacak mı bir şey? Evet, kod kartımız yine kullanmak isteyenler için. Metal Enerji, Girafarig, Great Ball, Rellor, Quaxly, Palossand, Raichu, Gothitelle, Oranguru Reverse, Clavel Reverse ve Tinkaton Holo. Evet, ilk setimizden, pardon ilk pekimizden e, her zamanki gibi bir şey çıkmadı. Fakat umudumuz hala devam ediyor. Çünkü daha sekiz pack var.
Yine kod kartımız. Evet. Fighting Energy, Tandemaus, Sprigatito, Magnemite, Nacli, Tinkatuff, Pawmo, Gothorita, Noibat Reverse, Shinx Reverse ve Boss Orders Holo. Evet. Buradan da bir şey çıkmadı sayabiliriz. Herhangi bir hite denk gelemedik henüz. Evet. Grass Energy, Tinkatink, Pincurchin, Makuhita, Magikarp, Arctibax, Giacomo, Talonflame, Jet Energy Reverse, Litleo Reverse ve Gyarados Holo. Bu arada tasarımı da çok güzelmiş Gyarados'un. Şöyle yakından da bir göstereyim. Evet, üçte sıfır. Bütün videolarımızda aynı hikaye oluyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi? E T B'lerle ilgili fikrim aşağı yukarı sabitleşmeye başladı. E T B'lerdeki hit rate'ler ciddi anlamda kötü. Ee, yüz elli bir setinin E T B'sini açarken holo, e, enerjiler olmasaydı oradaki hit rate'imiz de çok düşük olacaktı. Basic Energy, Lightning, Nymble, Shinx, Rookidee, Pikachu, Honchkrow, Calamitous Wasteland, Primeape, Rookidee Reverse, Falkner Reverse ve Grusha Trainer kartı çok güzelmiş bu arada. Şöyle yakından size de göstereyim. Daha önceki videolarda böyle hitleri yakından göstermedim diye kızmıştınız. En azından burada bu hatamı da düzeltmiş olayım. Evet, Grusha ile ilgili bir fikrim yok açıkçası. Ne fiyatıyla, yani değeriyle ilgili. Ee, şöyle bir hızlıca bakmaya çalışayım. Evet. Grusha yani standart kartlardan bir tanesi. Çok öyle ahım şahım bir değeri yok. Ama yine de bir hit bulmuş olmanın verdiği mutluluk var.
Kaçıncı paketteyiz? bir, iki, üç, dört. Evet, dört açmışız. dört kalmış. Bu da tam ortadaki. Yani yarıladık diyebiliriz. Evet. Psychic Energy, Slowpoke, Litleo, Rockruff, Pawmi, Heracross, Kilowattrel, Azumarill, Delivery Drone, tabi reverse, Marill Reverse ve Jumpluff ya da Jumpluff Holo. Evet, bu paketten de bir şey çıkmadı. Hala tek hitteyiz. Şunu şöyle koyalım. Fakat hala pekimiz var. dört pek kaldı. Hala umudum var. Evet. Fire Energy, Slakoth, Wattrel, Fuecoco, Bramblin, Grusha, Mismagius, Brambleghast, nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama muhtemelen böyle. Tropius Reverse, Tarantula Reverse ve Rabsca Holo. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. Kaldı üç pack. Evet, bu sefer kart trick yapmadık. Larvitar, Deino, Sandygast, Tarantula, Vespiquen, Ace Q, Iono, Delibird Reverse, Fuecoco Reverse ve Copperajah E X. Evet, bir hit daha bulduk. En azından bir E X kartımızı bulmuş olduk. Bu metal, yanlış hatırlamıyorsam bu Pokemon'un türü. Açıkçası ilk gördüğümde şaşırmıştım ne alaka metal diye ama e, sanırım copper yani bakır kelimesinden türetilmiş olmasından dolayı bir e, metal hava verilmiş. O yüzden metal Pokemon'larından bir tanesi. Evet, ikinci hitimizi bulduk. Kaldı iki paket. İki paketten bir şey çıkar mı? Çıkmaz mı? Göreceğiz. Ben çıkmasını umuyorum açıkçası. İki hit bana <laughs> bu E T B için yetmez. Çünkü ciddi anlamda çok güzel ve e, çok da değerli kartlar var. Bu kartlardan görmek isterim açıkçası. Cufant, Croagunk, Chatodile ya da Chatodile, Shroodle, Superior Energy Retrieval, Sudowoodo, Pelipper, Snover Reverse ve Quaxly. Evet, Quaxly'yi çektik. Bir hit daha bulduk ve güzel de bir hit. Şöyle de göstereyim. Başlangıç Pokemon'larının e, Illustration Rare'lerinden. Şöyle daha yeterince güzel görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle parlamasın. Bakalım. Evet ve bir de Tyranitar Holo'muz var. Double Banger olur mu diye düşündüm ama olmadı. Quaxly güzel bir kart çekmiş olduk. Quaxly'nin ne kadar olduğuna dair bir fikrim yok. Hemen bakıyorum ona da. Evet, Quaxly güzel. Yani beş buçuk altı dolar civarında bir değeri varmış onun da. Evet, dokuz pack'in sekizini açtık ve üç tane hit bulduk. Geldik son pack'e. Son pack'te bir Magic vardır derler. Bakalım bunda çıkacak mı? Şu ana kadar son packlerde hiçbir şey çıkaramadım ben. Ama burada çıkar diye bir umudum var. Evet. Basic Energy, Fighting, Murkrow, Misdreavus, Sneasel, Gothita, Naclstack. Ne kadar zor bu isimleri okumak arkadaş. Calamito Snowy Mountain, Corvisquire, Makuhita Reverse, Spidops Reverse ve evet, Baxcalibur Holo. Yine son paketin Magic'ini bulamadık. Ama en azından hiçbir şey çıkmadı da diyemiyorum tabii ki. Şöyle göstereyim. Bir trainer kartımız, bir Illustration Rare kartımız ki kendisi e, starter Pokemon'dur. Bir de Copperajah E X. Bilemiyorum, dokuz pack elimizde vardı. dokuz pack'ten üç tane hit çıkardık. Hit rate'i üçte bir oluyor. üç pakette bir çıkarmış oluyoruz. Değer mi, değmez mi, alınır mı, alınmaz mı? Yani bu E T B'ye yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Bunun kararı tabii ki yine size kalıyor. Ee, ama ben çıkardığım en azından Quaxly kartını e, sevdim. E, bu zaten Paldea Evolved benim Master Set yaptığım bir set olmadığı için bu kartlara da teknik olarak çok ihtiyacım yok. Yine eğer mümkün olursa takas için kullanacağım. yüz elli bir setindeki eksiklerim için.
Evet, e, dediğim gibi daha önce yüz elli bir setimin, Master setimin e, sizinle bazı videolarını paylaşmak istiyorum. Çünkü Master setlerle ilgili şu ana kadar konuştuğum birçok kişi de bazı şeyleri bilmediklerini ya da fark edemediklerini fark ettim diyeyim. Özellikle İstanbul Card Show'da e, bunun defalarca konuşmasını, defalarca muhabbetini yaptık farklı farklı kişilerle ve neredeyse hiç kimse evet biliyorum demedi bu konulara. O yüzden Master Set üzerinden size kartları göstererek bazı şeyler anlatmak istiyorum. E, onu da en yakın zamanda çekerim diye umut ediyorum. Teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. E, kartları beğendiyseniz lütfen bir yorumlarda en azından kartlarla ilgili bir yorum yapabilirsiniz. E, bu set alınır mı alınmaz mı bunun yorumlarını da, yorumlarınızı da videonun yorumlarını da görmek isterim. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.